Selamlar arkadaşlar. Bu dersimizde sizlere satır işlemlerinden bahsedeceğim. Satırlar Excel'de sayılarla isimlendirilir, sayılarla numaralandırılıyor. Şurada gördüğünüz sol taraftan birden başlayıp bu Excel 2007'den sonrası için geçerli, 2007 ve sonrası için geçerli. 1.048.576'ya kadar giden şeye denir. Yani tanımlamasını yapamadım. Satır buna diyoruz. Satır işlemleri aslında öncelikle hangi satırı seçtiğimizle başlıyor. Yani ne işlem yapmak istiyoruz, hangi satıra bir işlem yapmak istiyoruz, bununla başlıyor. Ben ilk olarak satır silmeden başlayayım. Satır silmek, söylediğim gibi biraz önce, öncelikle hangi satırı silmek istiyorsak onu seçmemiz lazım. Atıyorum şurada 7. satırı komple şu veriden, bu çalışma kitabından, sayfadan kaldırmak istiyorum. Yapmam gereken satırı seçtim ve <clears throat> satırın üzerinde herhangi bir yere sağ tıklıyorum. Ardından şuradaki sil tuşuna bastığım zaman gördüğünüz gibi satır tamamen gitti. Tekrar geri getirelim. Bu arada geri al işlemini Ctrl Z ile yapıyorum. CTRL'ye basılı tutarak Z'ye basıyorum. Bunu başka derslerde de söylediğimi duyacaksınız. Hatırlatma amacıyla söylüyorum. Gördüğünüz gibi istediğim satırı seçtim. Bu bir satır seçmek zorunda değilim. Bu arada birden fazla da seçebilirim. Bakın şurada 4 tane satır seçtim ve bunların hepsini bir anda silmek istiyorum. Yine satırları seçtikten sonra sağa tıkladım ve sile bastım. Bakın gördüğünüz gibi seçtiğim satırları sildi ve geri kalanını yukarıya kaydırdı. Şimdi bu basit bir satır silme işlemiydi. Yalnız bunu hücre silme işlemiyle karıştırmamak lazım. Hücre silmek demek satır silmek demek değil aslında. Şunu demek istiyorum. Satır sildiğim zaman bakın 6. satırı komple sildiğim zaman, yani şu Kaliforniya satırını, şunu bir sarıya boyayalım da tam görelim. Kaliforniya satırını tam silmek istediğim zaman bakın gidiyor tamamen. Ama eğer ki şu Kaliforniya hücresini silmek istersem şuradaki veriler kalacak. Yani satırı silmeyecek. Bakın sadece Kaliforniya'yı seçtim şu anda. Satır seçmedim. Sağ tıkladım ve sil dedim. Bana soruyor. Şimdi ben bu Kaliforniya'yı sileceğim diyor. Altında kalan hücreleri ne yapayım? Hücreleri yukarı mı sürükleyeyim? Sola mı sürükleyeyim? Tüm satırı mı sileyim? Yani burada aslında bana hatırlatıyor. İstersen tüm satırı sileyim diyor. Daha doğru olur. Tüm sütunumu sileyim. Hücreleri yukarı sürükle diyelim. Bakın ne olacak. Bakın Kaliforniya gitti. Altındaki diğerleri buraya çıktı.
Ve Kaliforniya'nın karşılığındaki şeyler duruyor. Aslında bu satır duruyor. Bunu satır silerken karıştırmamak lazım. Hücre silmeyle satır silmeyi. Satır işlemlerinde diğer bahsetmek istediğim konu satır gizlemek. Gizlemek ve göstermek. Bazı satırları göstermek istemeyebiliriz tabloda. Gereksizdir atıyorum. Örneğin bu sarı ile işaretlediğim satırı gizlemek istiyorum. Yapmam gereken yine en birinci kuralımız yapmak istediğim şeyin nereye uygulayacağımı seçmek. 6. satırı seçtim. Bakın satır komple seçildi. Satırda herhangi bir yere sağ tıkladım. Ve şurada bakın gizle diye bir özellik var. Tıkladım. Bakın gizlendi. Şuraya dikkat ederseniz 6. satırdı bu gizlediğim satır. Burada aslında 5'ten 7'ye geçiyor. Bakın burada var aslında satır. Ama sadece göstermiyor. Peki nasıl gösterebilirim? Yine o satırın olduğu yeri aktif etmem lazım bir şekilde. Yani 5 ile 7'nin arasında olduğuna göre 6. Şu 5 ile 7'yi seçeceğim. Sağ tıkladım. Göster diyeceğim. Bu kadar basit. Şu olabilir. Birden fazla satır gizli olabilir. Yani şundan bahsediyorum. Hem 6 gizlidir burada. Şurada 12 gizlidir. Şurada 3 gizlidir gibi. Şimdi benim bunların hepsini tek tek seçmeme yani imkan yok. Çok büyük bir veri olabilir. Yapmam gereken şuradan bakın şu sol üst köşede şu alana bastığım anda bütün satır ve sütunları seçer. Bunu seçtikten sonra herhangi bir satır numarasının üzerine gelerek sağ tıklıyorum ve göstere basıyorum. Bu bütün gizlenmiş bütün satırları açar. Çok kullanışlı bir yöntemdir. Sık sık kullanacağınızı düşünüyorum. Son olarak satır işlemlerinde bahsetmek istediğim şey satırın boyutunu ayarlama. Satırın boyutunu ayarlama aslında çok basit. Ayarlamak istediğimiz satırın altına geliyoruz. Bakın şu işaret çıkıyor. Mouse'umuzun imleci şuna dönüyor. Ve basılı tutuyorum. İstediğim şeyi seçebiliyorum. Bakın satırın genişliğini ayarlıyorum şu anda. Buna iki kere bastığımda bakın satırı genişliğini çok yaptım. Ama geldim 5 numaranın yani 5. satırın kenarına iki kere tıkladım. İki kere tıklayınca ne yaptı? Satırı optimum boyuta getirdi. Yani optimum boyut ne? Bu satırın olması gereken genişlik aslında. Yani kendi şeyinde Excel'in kendi kafasına göre ayarladığı bir genişlik. Genelde satırlar için 15 santim oluyor sanırım. 15 milimetre mi işte? 15 birim bir şey oluyor. Ne olduğunu ben de bilmiyorum.
Bu yüksekliğe, bu boyuta getiriyor satırı. Bunu dediğim gibi istediğim gibi ayarlayabilirim. Birden fazla satırı da bu şekilde ayarlayabilirim. Bakın seçtim ve herhangi birinin genişliğini ayarladım. Bakın seçtiklerimin hepsi oldu. Bunları tekrar geri döndürmek istiyorum. Bakın herhangi bir satıra, hepsini seçtim. Herhangi bir satırın alt çizgisine çift tıklıyorum. Bütün hepsini optimum boyuta getirir. Bunun bir yolu daha var. Bu daha uzun bir yol ama kullanışlıdır. Bazen ihtiyacımız olur. Yine satırı seçmem gerekiyor. Satırın üzerine sağ tıklamam gerekiyor satır numarasının. Ve bakın şurada satır yüksekliği var. Buradan istediğim birime getirebilirim. Yani bunu ben 40 yaparsam eğer, bakın 40 yaptım, enter'a bastım. Satırı genişletti. İstediğim boyuta getirdi. Satır işlemleri şimdilik bu kadar. Yeri geldiğinde tekrardan bahsediyor oluruz.